Bugün sizlerle ünlü Alman filozof Nietzsche'nin aforizmalarından yola çıkarak hayatla nasıl baş edebileceğimizi öğreneceğiz. Herkese merhabalar öncelikle. Biliyorsunuz Nietzsche çok ünlü bir filozof ve hala da günümüzde hem çağdaşlarını etkilemeye devam ediyor hem de birçok aforizması, birçok düşüncesi hala daha güncelliğini koruyor. Nietzsche'nin aforizmalarından yola çıkarak bugün sizlerle 5 öneri paylaşacağım ve Nietzsche'nin bu aforizmaları aslında bizim bu içinden çıkılmaz dünyayla nasıl kolaylıkla baş edebileceğimizi, onu nasıl anlamlandırabileceğimizi gösteriyor. Nietzsche diyor ki, yaşamak için bir nedeni olan her türlü nasıla göğüs gerebilir. Ünlü Alman filozof Nietzsche zamanında bu aforizmayı söylemiş ve bu düşünce hala daha birçok kişisel gelişim kitabında, birçok psikoloji kitabında ve birçok ekolde güncel olarak kullanılıyor. Evet, eğer ki bir amacımız varsa nasıl yapabileceğimize, onu nasıl gerçekleştirebileceğimize dair birçok nasıla göğüs gerebilecek güce sahip oluyoruz. Günlük hayatta kendinizi bir düşünün. Sabah erkenden kalkıyorsunuz, hazırlanıyorsunuz. Belki gece uykunuzu iyi alamadınız. Belki kötü bir gün geçirdiniz ama sabah erken saatte trafiğe, kalabalığa girmek zorundasınız ve işinizin başında olmak zorundasınız. Siz sürekli bir stresle, sürekli bir karmaşayla baş ederken eğer ki bir de bunlarla birlikte amaçsızlık seyrederse hayatınızda, işte o zaman hiçbir şekilde yaşamaya dair bir motivasyonunuz kalmıyor. İnsanın mutlaka kendine bir amaç belirlemesi gerektiğini söylüyor Nietzsche. Nasıl günümüzde insanlar bunu uzun zamandır söylüyorlarsa, bunu diretiyorlarsa Nietzsche de aslında yıllar önce demiş ki kendine bir neden bul ki hayatın daha amaçlı, daha verimli ve daha yaşanılır bir hale gelsin. Kendinize bir amaç bulmazsanız hayatınızı aslında sürdürmeniz çok zor olabilir. Sürekli stresle, dikkat dağınıklığıyla ve yaşamın zorluklarıyla baş etmek zorunda kalan bir kurban gibi kendinizi görmeye başlarsınız. Şimdi burada amaçtan kastedilen tabii ki de dünyayı kurtarmak, her şeyi mükemmel haline getirmek, çok işte lüks arabalar sahibi olmak, lüks evler sahibi olmak, bütün dünyayı gezmek, bütün dünyada adını duyuracak kadar ünlü olmak değil. Burada aslında kastedilen amaçlar somut da olabilir, soyut da olabilir. Belki de sizin amacınız iyi bir insan olarak bu dünyadan göçüp gidebilmektir. Belki de etrafınızda sizi seven insanların arkanızdan o gerçekten iyi bir insandı demesini sağlayabilmektir. Eğer ki bir amaç doğrultusunda kendinizi geliştirip öğrenmeye açık olmazsanız o zaman gerçekten hayatınızda kendinizi bir kurban olarak görmeye başlarsınız. Yıllar önce Nietzsche işte bize bunu öğütlemiş. Alman filozof Nietzsche'nin insanı gerçekten hayatta tutabilecek, hayatla baş etmesini sağlayabilecek en ünlü ve en güzel aforizmalarından bir tanesi de şu. Her insanın hayatında mutlu anlar vardır ancak hiçbir mutluluk sonsuza dek sürmez diyor Nietzsche.
Yani Nietzsche şunu kastediyor. Aslında insanlar mutsuzluğu kabul etmedikleri için bu kadar mutsuz oluyorlar. Biz zannediyoruz ki hayatımızın her alanında, yaptığımız her işte, birlikte olduğumuz her insanla çok mutlu olacağız. İlişkilerimiz çok iyi gidecek, işlerimizde çok başarılı olacağız. Her zaman mutlu olacağız. Maddi manevi hiçbir sıkıntı yaşamayacağız. Ancak bu biricik amaca ulaşabilirsek, her şeyi iyi yapabilirsek mutluluğa erişebileceğiz. Ancak mutluluk uçucu bir histir. Adeta belli belirsiz bir histir. Bir anda gelir ve bir anda kaybolur. Hiçbir zaman hayatımızın amacı mutluluk olamaz. İnsan yaşadığı mutsuzlukları eğer ki kabul ederse, onları da hayatında bir tecrübe, anlamlı bir veri olarak değerlendirmeye başlarsa işte o zaman aslında mutluluklar daha keyifli anlar haline gelecektir. Alman filozof Nietzsche yıllar önce bunu söylemiş ve demiş ki siz eğer ki mutsuzluğu kabul etmezseniz aslında mutluluğun da ne olduğunu hiçbir zaman bilemezsiniz. Mutsuz olduğunda onunla yüzleşeceksin, onunla karşılaştığında ona göğüs gereceksin ya da ona göğüs geremiyorsan onu kabul edip onunla da aslında mutlu olmasını bileceksin demiş Nietzsche. Karmaşık ve acımasız dünya ile baş edebilmemizi sağlayacak çok önemli aforizmalarından bir tanesi de şu. En kötü kelime ve en ağır mektup bile belirsizlikten iyidir. Aslında burada yine en baştaki aforizmaya dönecek olursak bir amaç da kastediliyor olabilir, değil mi? Eğer ki bir amacın yoksa, bir belirsizlikte sürekli böyle akıntıya doğru kürek çekmeye devam edersen kendini çok mutsuz ve eksik hissetmeye başlarsın, değil mi? Nietzsche de işte tam olarak burada da bunu kastediyor. Diyor ki çok ağır bir söz duymuş olabilirsin, çok kötü bir olayla karşılaşmış olabilirsin ama en azından onu tanıyorsun, onun ne olduğunu biliyorsun ve ne olduğunu bildiğin şeyle mücadele etme gücün vardır. Ama ne olduğunu bilmediğin, senin için bir bilinmezlik olan, bir belirsizlik olan durumla mücadele etme gücün yoktur. Zaten günümüz modern insanının psikolojilerini en çok alt üst eden, ruh sağlıklarını en çok bozan durumların başında kendilerine bir şey söylenmesi değil, bir şey söylenmemesi yatıyor. Bir yere iş başvurusunda bulundunuz, bir cevap mektubu bekliyorsunuz, bir mail bekliyorsunuz ama bu size bir türlü ulaşmıyor. Siz sürekli bilgisayar başındasınız, sürekli cep telefonunuzu kontrol ediyorsunuz. Acaba kabul edildim mi? Acaba bu işi alabildim mi diye ve bu belirsizlik belki bir ay, 1,5 ay devam ediyor. Ama size bu 1-1,5 aylık sancıyı yaşamadan önce kısa bir süre içerisinde iş başvurusunda bulunduktan hemen birkaç gün sonra deselerdi ki maalesef sizinle bu konumda çalışamayacağız. Daha yeterli olacağını düşündüğümüz başka bir arkadaşla, başka bir profesyonelle anlaştık. Böyle bir durum olduğunda belki kısa süreli bir acı Yaşarsınız. Belki kısa süreli bir mutsuzluk yaşarsınız ama durumun somut olarak ne olduğunu bildiğiniz için bunu kabul etmeniz, bunu kabullenmeniz çok daha kısa sürer ve acınız da aslında daha kısa olur. Ya da şöyle düşünelim, ilişkiler konusundan bakalım. Eğer ki birisinden hoşlanıyorsanız ya da birisine karşı ilgi duyuyorsanız bu ilginizi belli ediyorsunuz. Fakat o kişi size hem böyle yaklaşıyor, bir taraftan kaçınıyor, bir anda böyle tam size ilgisi varmış gibi davranırken bir anda aslında size hiç ilgilenmiyormuş gibi davranıyor. Aslında siz hiçbir zaman sonucu öğrenemediğiniz için hep bir umut etme, bir yıkım yaşama durumuyla baş etmek durumunda kaldığınız için daha büyük bir mutsuzluk yaşıyorsunuz. Yani Nietzsche diyor ki hiçbir şeyi belirsiz bırakmayın. Belirsizliklerle mücadele edilemez. Belirsizlikler insanı en kötü acılardan, en acı durumlardan bile daha zor durumda bırakabilir. O yüzden hayatta belirsizliğe yer vermeyin. Bir şeyi isteyip istemediğinize, bir şey yapıp yapamayacağınıza karar verin ve bununla ilgili derhal harekete geçin. Yine Nietzsche'nin çok sevdiğim aforizmalarından bir tanesi de şu. Günlük hayatta bu tip insanlarla karşılaşmak da aslında mümkün. Nietzsche diyor ki, mükemmel olduğuna inanan insan aslında aptalın ta kendisidir. Etrafımızda özellikle de profesyonel iş yaşamında her konuda mükemmel olduğunu düşünen, her şeyin en iyisini bildiğini düşünen insanlarla karşılaşırız. Bu insanların çok kibirli olduğunu, daima kendi sözlerinin üzerine söz söylenmemesi gerektiğini düşündüklerini fark ederiz. Fakat bu insanlar öyledir ki ne kadar aslında kendilerini mükemmele yakın hissederlerse o kadar cahil ve aptal durumuna düşerler. İnsanı asıl entelektüel yapan, insanı asıl bilgili yapan aslında sürekli öğrenme ve merak duygusudur. Bir insan 30 yaşında olsun, 20 yaşında olsun, 40 yaşında olsun ya da 60 yaşında olsun. Hiçbirimiz ne kadar yaşayacağımızı ve önümüzde ne kadar ömrümüz kaldığını bilmiyoruz. Ve insan yaşadığı hayat boyunca edindiği bilgilerin bundan sonra da yaşayacağı hayatta kendisine yeterli olduğunu düşünürse o zaman büyük tehlikeyle karşılaşmış olur. Çünkü bir insan asla bulunduğu yaşa kadar edindiği bilgilerle hayatını tamamını devam ettiremez. Bir insanın mükemmel olması mümkün değildir. Çünkü biz nasıl gelişiyorsak, değişiyorsak dünyada, evrende, yaşadığımız sokaklar, oturduğumuz semtler de bizimle birlikte değişiyor, gelişiyor. Uzun yıllardır aynı yerde oturuyorsanız dönüp yaşadığınız sokaklara bir bakın. 10 yıl önce yaşadığınız semtle şu andaki semt arasında dağlar kadar fark olduğunu görürsünüz. Her şey bu kadar değişirken, her şey sürekli gelişime açıkken, teknolojiden, bilgiden, kendini geliştirmekten uzak kalan insanların aslında çağını yakalamadığını mutlaka fark etmişsinizdir. Yani kendini geliştiren insan, sürekli öğrenen ve aslında ben hiçbir şey bilmiyorum diyebilen insan aslında mükemmele doğru koşmaya başlar. Günümüzün filozoflarından, günümüzün psikologlarından, önemli entelektüellerinden duyabileceğiniz yıllar öncesinde Nietzsche'nin söylemiş olduğu bir aforizma daha var ve bu da çok önemli. Bu bizim 5. ve son aforizmamız. Gelecek için bir şeyler yapan insanın ancak geçmişi yargılamaya hakkı olur.
Yani bu ne demek? Nietzsche diyor ki sen elindeki imkanları değerlendirerek önce neler yapabileceğine bakmıyorsun. Geçmişte şöyle şöyle olsaydı belki böyle bir hayat yaşardım. Geçmişte bana böyle bir fırsat sunulmuş olsaydı belki ben şu an çok daha iyi yerlerde olabilirim diyerek aslında güncelini de heba ediyorsun. Senin ama şu anda güncel sorunların var. Sen o sorunlara odaklanmaktansa ya da elindeki güncel kaynaklara odaklanıp onları nasıl verimli hale getirebileceğini düşünmektense sürekli geçmişe takılıp kalırsan, geçmişteki kendini ve geçmişteki hayatını sorgulamaya devam edersen bir arpa boyu yol kat edemezsin. Böyle olunca da ne olur? Senin artık geçmiş yargılamaya dair bir hakkın olmaz. Çünkü sen zaten günceldeki imkanlarını değerlendirmiyorsun ki. Neden 10 yıl önce yaşanmış bir şeyin senin bu kadar etkilediğini düşünesin? Şu anda kendi hayatının mimarı sensin. Elinde kaynaklar var. Bunları hayata kazandırabilirsin. Yeni bir şeyler yapabilirsin. Neden o zaman geçmişe sürekli dönerek işte böyle olsaydı böyle olurdu, böyle olsaydı böyle olurdu diyerek kendini kandırmaya devam ediyorsun? Bugün sizlerle ünlü Alman filozof Friedrich Nietzsche'nin aslında bu içinden çıkılmaz dünyayı daha anlamlı ve daha kolay anlaşılır hale getirebilecek toplam 5 aforizmasından bahsettik. Ben bugün sizlere bu videoyu hazırlarken elimde görmüş olduğunuz bu kitaptan faydalandım. Allan Percy'nin Her Güne Bir Nietzsche kitabı. Altında da şöyle yazıyor. Hayatla nasıl baş edebileceğimizi gösteren 99 reçete. Burada toplamda 99 tane Nietzsche'nin aforizmaları var. Allan Percy dünyada bu tarzdaki kitaplarıyla ünlü olan bir yazar. Felsefenin insanı iyileştirebileceğini, felsefeyle birlikte aslında insanların yaşamlarındaki motivasyonun daha da artabileceğini iddia eden bir yazar kendisi ve aynı zamanda iyi bir araştırmacı. Bu kitaptan faydalanabilirsiniz. Bu kitabı gerçekten okumanızı tavsiye ederim. Aynı bu tarzda hazırlanmış başka düşünürler, yazarlar, önemli sanat adamlarıyla ilgili başka kitapları da var Allan Percy'nin. Nietzsche ile ilgili yapacağım bu tip videolar devam edecek. Bu videoyu beğendiyseniz ve bu tip içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarda buluşuruz umarım. Kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.